Bodrum'da bugün sabah saatlerinde İbrahim Tatlıses dahil 6 kişinin yaralandığı kazanın detayları ortaya çıkmaya başladı. Kazanın hemen ardından çekilen görüntülerde ise şarampole yuvarlanan iki araçta yangın başladığı ve bir facianın eşiğinden dönüldüğü ortaya çıktı. Kapuz Caddesi'nden saat 10.50'de Ortakent yönüne doğru giden Gültekin Gülsoy'un kullandığı 48 BZ 087 plakalı kamyonun bölünmüş yola 60 metre kala yağmurun kayganlaştırdığı yolda kontrolden çıkıp savrulduktan sonra karşı şeride geçerek Uğur Yılmaz yönetimindeki 35 GH 063 plakalı ve içerisinde İbrahim Tatlıses'in de bulunduğu VIP minibüsle çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle Yılmaz'ın kullandığı minibüsün arkadan gelen Mehmet Ali Timurhan'ın kullandığı 48 BD 731 plakalı otomobilin ön kısmına çarptığı, kamyon ve minibüsün uçuruma düştüğü belirtildi. Kazada ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses, kamyon şoförü Gültekin Gülsoy, polis memuru Alper Arıcıoğlu'nun da aralarında bulunduğu 6 kişi yaralandı. Diğer 3 yaralının kimliklerinin tespit edilmesi için çalışmaların sürdüğü belirtildi. Kamyon şoförü Gülsoy'un kafa travması geçirdiği ve Amerikan Hastanesi'nde tedavi altına alındığı bildirildi. Öte yandan kazanın hemen ardından çekilen görüntülerde içerisinde İbrahim Tatlıses'in bulunduğu minibüs ve kamyonun ön tarafında yangın başladığı ve olaya çevredeki vatandaşların panik halinde müdahale etmeye çalıştıkları görülüyor. Minibüs içerisinde sıkışan yolcuların bu yangının söndürülmesiyle canlarını kurtardıkları ve adeta bir facianın eşiğinden dönüldüğü ortaya çıktı.